Yavaş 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 giderken ejderha hıt diye uyuyakalmış. <laughs> Salyangoz yavaş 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 geçmiş gitmiş. <laughs> Prens de, kurbağa prens uyuyakalan ejderhanın yanından geçmiş. Prensesi de atını almış. Dıgıdık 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 çok uzağa gitmişler. Prenses kurbağayı diye öpmüş. Kurbağa hemen insan olmuş. Oley, insan oldum diye çok sevinmiş. Ejderha uyanmış. Bir uyanmış, kimse yok demiş. Ne diyor olabilir?
Çünkü
Bilmiyoruz değil mi? Ne diyor olabilir?
nerede istiyor?
Neredesiniz demiş olabilir. Evet, o arada tekrar salyangoz adam gelmiş. Ejderha salyangoz adama bakıyormuş. Yavaş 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 giderken ejderha bir daha uyuyakalmış. Gitti. Uyudu. <laughs> Sizce bu hikayenin kahramanı kim? Prens mi?
Ya.
Bence salyangoz.